Dur abi beğenmeyi unutmuşum.
Biz teşekkür ediyoruz Erdoğan Cineviz abim. Berkay, sana katılıyorum.
Bize sponsora,
Yayınımızın daha iyi olabilmesi için
sponsora ihtiyacımız var.
sponsora ihtiyacımız var.
Acil sponsor aranıyor.
Biz bu işten hiçbir kar, gelir gütmüyoruz. İstemiyoruz da ama yayının daha kaliteli olabilmesi için, daha iyi cihazlar alabilmemiz için sponsora ihtiyacımız var.
Sponsora ihtiyacımız var. Kesinlikle.
H D kamera.
Dalga geçin.
Ağzına sağlık Murat Gülsü kardeşim. Hislerimize tercüman oldun. Ne istiyorlar dertleri nedir diyor. <laughs> O Tulum Festivali'nin başkanıdır o. Erdoğan Cineviz denen Tulum Festivali'ne başkanlık yapıyor.
Hangisi?
Bu Artvin'deki Tulum Festivali yapılıyor ya.
He. Abi bu otuz dakika oldu mu sana bırakacağım. Abi.
Arkadaki Fatih İspili ve Rüstem Güven'e selam söyler misiniz? Rüstem amca, Engin Yazıcı'dan selamlar var.
Ozma'da buluşacağız. Yerler Erdoğan ve arkamızda Kemal Kara.
İstanbul'dan selam söylüyor. Engin Yazıcı kardeşim, Rüstem Güven amcam ve Fatih Yazıcı, onların da selamları var.
İnşallah Allah nasip ettiyse görüşeceğiz inşallah Berkay abi.
Engin Yazıcı görmüşler. Fotoğraf yok, biz canlı yayın yapıyoruz.
Teşekkür ederim Berkay abi. Bek, bek, beğeniyorum. Beğeniyorum.
Arıyorum ben.
Onu da beğeniyorum.
Dur bir dakika.
Tamam.
Detay ne demiş?
Özelden konuşalım diyor.
otuz dört Jamaika Rize yirmi bir sıfır sekiz plakalı aracın sahibi lütfen aracınızı bulunduğu noktadan kaldırınız.
Kim diyor? Melo. Artvin.
dokuzuncu Melo Kaledibi Kültür, Sanat ve Turizm Festivali. Artvin Melo Kaledibi Kültür, Sanat ve Turizm Festivali.
Fatih.
Dokuzuncusu gerçekleştiriliyor.
Birlikte teşvik ediyorlar, sağ olsunlar.
Özele git Erdoğan abi çağırıyor diyor.
Berkay'dan da selam var. Berkay'dan. Gündoğdu.
Başaltı Salih Deveci abi. Başaltı kaçıncı boğa unuttum.
Başaltı ikinci tur güreşleri Evet. Rüstem Güven'e ait Poyraz isimli boğa galip gelmiştir.
Evet değerli konuklar. Rüstem Güven'in Poyraz isimli boğası galip geliyor.